Merhaba değerli öğrencilerim, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıfın ikinci ünitesi olan vücudumuzdaki sistemler ünitesinin ikinci sistemiyle devam edeceğiz. İlk sistemimiz neydi? Destek ve hareket sistemiydi. İkinci sistemimiz de sindirim sistemi. Hadi gelin hep birlikte sindirim sistemini öğrenelim. Öncelikle sindirim sistemimizi oluşturan yapı ve organlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Burada da görselde verdiğim, gösterdiğim gibi hepsini bir arada veren bir görsel koydum. Birlikte inceleyecek olursak. Öncelikle çocuklar, besini yani yiyecekleri yediğimiz zaman ilk, ilk önce hangi organ, organımızı kullanırız? İlk önce ağzımızı kullanırız değil mi? Ağızdan aldığımız besin daha sonra yutak ve gırtlak kapağının yemek borusunu açmasıyla yemek borusuna geçer. Yemek borusuna geçtikten sonra mideye gelir. Mideden sonra ince bağırsak, ince bağırsaktan sonra kalın bağırsak, en sonda anüsle e, atıklar dışarıya atılır ve e, bu şekilde sistem sona erer. Şimdi biz sırasıyla ağızdan başlamak üzere diğer bütün yapı ve organları öğreneceğiz. Tabi burada iki organımız daha var. Karaciğer ve pankreas. Bu karaciğer ve pankreas da sindirime yardımcı organlarımızdır. Onları da öğrenmiş olacağız. Hadi şimdi ağızdan başlayalım. Ağız nedir? Besinlerin sindirim sistemine alındığı organımızdır değil mi? İlk organımız ağız. Besinlerin fiziksel sindirimi dişlerimizin besinleri öğütmesiyle başlar değil mi? Önce çiğneriz. Lokmamızı önce çiğneriz yutmadan önce. Bu nedir? Bu aynı zamanda bir fiziksel sindirimdir değil mi? Kaslarımız ve dilimiz sayesinde fiziksel sindirimini yaparız. Daha sonra besinler biraz fiziksel sindirime uğradıktan sonra ne olur çocuklar? Sonra ağızda bulunan tükürük bezleri var biliyorsunuz. Bu tükürük bezlerinden salgılanan tükürük sıvısıyla besinler ıslatılır. Ee, kim sayesinde? Tükürük bezlerinin salgıladığı tükürük sıvısı sayesinde. Ne olur? Besinler ıslatılır. Daha sonra bizim küçük bir dilimiz var. Ee, ondan önce dilden, normal dilden bahsedeyim. Ee, biz dilimiz sayesinde ne yapıyoruz? Yutkunma hareketini gerçekleştiriyoruz. Nasıl oluyor bu hocam? Yutkunma sırasında besinleri yutağa geçirmek için ne yapıyoruz? Dilimizi kullanıyoruz ve dilimiz sayesinde yemek ağızdan ne oluyor? Yutağa geçiyor. Evet, bu arada şunu söylemek istiyorum. Tükürük sıvısında e, bazı ne var? Enzimler var. Bu enzimler de birazdan anlatacağım. Karbonhidratların, karbonhidratların kimyasal sindirimine başlatır. Hocam kimyasal sindirim ne? Birazdan öğreneceğiz. Fiziksel sindirimin ne olduğunu, kimyasal sindirimin ne olduğunu öğreneceğiz. Ama siz karbonhidratların kimyasal sindiriminin ağızda başladığını bilin. Devam edelim.
İkinci organımız yutak. Ağızdan sonra besinler yutağa geldi. Yutakta besinle, besinlerin herhangi bir sindirimi gerçekleşmez çocuklar. Besinlerin ağızdan yemek borusuna taşınmasını sağlayan organımızdır. Ara görevi görür değil mi? Ağız ve yemek borusu arasında bulunur. Ağızdan sonra yutağa geçer, yutaktan sonra da yemek borusuna geçer. Üçüncü olarak yemek borusu dersek. Yemek borusu besinlerin yutaktan mideye taşınmasına görevli olan organımızdır değil mi? Uzun ince bir borudur. Yani yutkunduk, yutkunduktan sonra yemek borusuna geldi ve en, ondan sonra mideye gidecek değil mi? Besinlerin yutaktan mideye taşınmasına görevli olan organımızdır dedik. Burada da sindirim ne yapıyormuş? Gerçekleşmiyormuş. Ne yutakta, ne yutakta ne de yemek borusunda sindirim gerçekleşmez çocuklar. Evet. Dördüncü organımız mide. Önce neydi? Ağza geliyordu. Yani ağzımızda çiğniyorduk. Sonra yutak, sonra yemek borusu, sonra da mideye geliyordu. Mide de ya, midenin yapısında kasılıp gevşemeyi sağlayan kaslar var biliyorsunuz. Kasılıp gevşeme hareketiyle ne yapıyor? Besinlerin fiziksel sindirimi devam ediyor. Midede devam ediyor. Fiziksel sindirim. Daha sonra mide öz suyu, mide öz suyu adı verilen ve kimyasal sindirimde etkili olan bir sıvı salgılıyor mide. Bu sıvının yapısındaki mide asidi ve enzimler proteinlerin kimyasal sindirimine başlatıyor. Demek ki neymiş? Bu sıvının yapısında ne varmış? Mide asidi, bir de enzimler varmış. Bunlar ne yapıyormuş? Proteinlerin kimyasal sindirimini başlatıyormuş. O zaman biz birazdan diyeceğiz ki proteinlerin kimyasal sindirimi nerede başlar? Öğretmenim, proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar diyeceğiz. Evet, midenin e, yapısı da bu şekilde çocuklar. Bu şekilde bir e, şekli var. Yiyecekler buraya geliyor. Burada da fiziksel ve kimyasal sindirime uğradıktan sonra bundan sonra ince bağırsağa geliyor. Mideden sonra gelen organımız neymiş? İnce bağırsak. İnce bağırsak yağların kimyasal sindiriminin başladığı ve sona erdiği organdır. Demek ki yağların kimyasal sindirimi nerede başlayıp bitiyormuş? Yağların kimyasal sindirimi, yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlıyor ve aynı zamanda sona eriyor. Devam edelim. Evet, ince bağırsaktan devam edelim. İnce bağırsak aynı zamanda karbonhidratların ve proteinlerin kimyasal sindirimi burada sona erer. Demek ki neymiş? Karbonhidratların ve proteinlerin kimyasal sindirimi nerede sona eriyormuş? İnce bağırsakta. Değil mi? Bakın burada da ince bağırsağın görselini verdim. Mideden sonra gelen organımızdır. Uzun ince, böyle kıvrımlı kıvrımlı şeklindedir. Bunun etrafında da birazdan göreceğiz. Kalın bağırsak vardır.
İnce mideden sonra besinlerin gittiği organ ince bağırsaktır. Ee, ne diyeceğiz? Yağların, karbonhidratların, proteinlerin kimyasal sindiriminin sona erdiği yer ince bağırsaktır diyeceğiz. Devam edelim. Sindirimi tamamlanan besin içerikleri ince bağırsaktan emilerek kana karışır değil mi? Kana geçer. Bu olaya biz ne diyoruz? Biz bu olaya emilim, emilim diyoruz. Biz bu olaya emilim diyoruz. Demek ki e, sindirimi tamamlayan besin içerikleri ilk nerede emiliyormuş? İnce bağırsakta emilir diyeceğiz çocuklar. İnce bağırsaktan sonra gelen organımız hangisidir? Kalın bağırsak. Kalın bağırsak vitaminlerin, su ve minerallerin yeteri kadarının emilimini sağlayan, emilimini sağlayan organımızdır. Demek ki emilim başka nerede oluyormuş? Bir de kalın bağırsakta oluyormuş değil mi çocuklar? Ee, kimin emilimi oluyor peki kalın bağırsakta? Vitaminlerin, suyun ve minerallerin. Burada, e, burada dikkatinizi çekmek isterim. Kalın bağırsakta sindirim gerçekleşmez. Aynı yutak ve yemek borusunda olduğu gibi kalın bağırsakta da sindirim gerçekleşmez. Sadece sindirim atıklarının e, geldiği organdır ve biraz emilim gerçekleşir. Bu emilim, emilimde de ne emilir? Vitamin, su ve mineral emilir. Atık maddeleri posa haline getirerek anüse gönderir. Kim? Kalın bağırsak. Atık maddeleri posa haline getirerek anüse gönderir. Birazdan anüsü de göreceğiz. Devam edelim. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi bakın iki görsele baktığımız zaman şu normalde evet kalın bağırsak. Kalın bağırsağın içerisinde bulunan kimmiş? İnce bağırsak değil mi? Mide, ince bağırsak, daha sonra kalın bağırsak geliyor. Kalın bağırsak inceye göre biraz daha kalın gördüğünüz gibi. Bu şekilde görselini vermek istedim. Ee, en son e, sindirim sistemi organımız anüs. E, besinlerin sindirilemeyen ve vücudumuz tarafından kullanılmayan kısımlarının dışkı olarak vücut dışına uzaklaştıran organımız kimmiş? Anüsmüş. Demek ki en son gelen sindirim organımız anüs. Evet, e, burada sindirim sistemi yapı organlarımız bitti. Birazdan sindirime yardımcı organlarımızı da göreceğiz. Ama önce e, biraz ince bağırsağın yapısından bahsedelim. İnce bağırsağın çeperlerinde villus adı verilen, villus adı verilen çıkıntılar bulunur. Villuslar ince bağırsağın iç yüzeyini genişletir e, ve daha fazla emilim sağlar. Yani demek ki ince bağırsağın daha fazla emilim sağlamasını sağlayan neymiş? İçerisinde çeperlerinde bulunan villuslarmış. Besinler ince bağırsaktan emildikten sonra Besinlerin içerisinde kalan su ve mineraller ile kalın bağırsakta üretilen B ve K vitaminlerinin emilimi kalın bağırsakta gerçekleşir. Bakın normalde emilim ince bağırsakta gerçekleşir. Ama arta kalan ince bağırsakta emildikten sonra e, kalan diğer e, su, mineral ve e, B ve K vitaminleri. Bakın B ve K vitaminleri nerede üretiliyormuş? Kalın bağırsakta. Bazı bakteriler tarafından üretiliyor çocuklar. Yani bizim faydamızı sağlayan, bizim yararımıza dokunan bazı bakteriler de var ve bizim kalın bağırsağımızda bulunuyor. Bu bakteriler B ve K vitaminlerini üretiyor. Ve biz de bu B ve K vitamini ayrıca bir de mineral ve suyun emilimini nerede yapıyormuşuz? Kalın bağırsakta yapıyoruz. Kalın bağırsakta gerçekleşir. Diyelim ve devam edelim. Besin içerikleri kana geçtikten sonra yine kan yoluyla vücudumuzdaki yapı ve organlara taşınır. Vitaminler, vitaminler, mineraller, su sindirime uğramadan kana karışan besin içerikleridir. Nasıl hocam? Nasıl sindirime uğramazlar? Şöyle ki çocuklar. Şimdi vitamin, mineral ve su dediğimiz besin maddeleri çok küçük oldukları için sindirime e, ihtiyaç duymazlar. Yani diğer karbonhidrat, yağ ve protein gibi besinlerden e, daha küçük oldukları için onlar gibi büyük değiller ve sindirime uğramazlar. O yüzden hemencecik kana karışırlar. Evet, bunları da öğrendiğimize göre şimdi de fiziksel ve kimyasal sindirimin ne olduğunu öğrenelim ve fiziksel ve kimyasal sindirimin nerede e, olduğunu öğrenelim. Nerede gerçekleşir? Şimdi öncelikle fiziksel, diğer adıyla mekanik sindirim. Fiziksel mekanik sindirim nedir öğretmenim? Çiğneme ve kas faaliyetleriyle besinlerin küçük parçalara ayrılması, yani kıtır kıtır doğranması. Şey gibi düşünün, e, işte e, bıçakla biz ekmeği doğrarız ya da e, salatalığı doğrarız. Nedir bu? Bir fiziksel sindirimdir. E, çiğneme ve kas faaliyetleriyle olur. Çiğneme deyince o zaman ilk aklıma fiziksel sindirim nerede gelir? Ağızda gelir değil mi? Biz ağzımızda dişler yardımıyla ne yaparız? Besinleri küçük parçalara ayırırız. O zaman bu bir fiziksel sindirimidir öğretmenim. Evet, fiziksel sindirimdir. Midedeki kasların kasılma ve gevşeme hareketleriyle besinlerin daha küçük parçalara ayrılması. Evet, midedeki kasların kasılma ve gevşeme hareketleri değil mi? Ne yapıyor? Kasılıp gevşiyor mide. İçindeki besinleri ne yapıyor? Küçük parçalara ayırıyor. Bu da bir fiziksel sindirime örnektir. Ee, bir diğeri karaciğerden salgılanan safra sıvısıyla yağların daha küçük parçalara ayrılması yine bir fiziksel sindirime örnektir. Neymiş? Karaciğer ne salgılıyormuş? Safra sıvısı salgılıyormuş. Bu safra sıvısının içerisinde bazı enzimler var çocuklar. Bu enzimler ne yapıyor? Yağların daha küçük parçalara ayrılmasını sağlıyor. Bu da fiziksel sindirime örnektir. Bakın bir kas faaliyeti ve çiğneme ile e, küçük parçalara besinler ayrılıyor. Peki kimyasal sindirimin fiziksel sindirimden farkı nedir öğretmenim? Çocuklar, kimyasal sindirimde enzim kullanılır. Enzim. Enzim. Evet, yapısında enzim bulunan sıvılarla besinlerin küçük parçalara ayrılmasıdır. Birazdan öğreneceğiz. Bazı sıvı, organların salgıladıkları sıvılar var ve bu sıvıların içerisinde enzimler var. Bu enzimler sayesinde de besinler kimyasal sindirime uğrar. Örneğin kimyasal sindirime örnek verecek olursak tükürük bezinden salgılanan tükürük sıvısında ne var? Bazı enzimler var. Karbonhidratların parçalanmasını sağlıyor. Tükürük bezinden salgılanan tükürük sıvısıyla karbonhidratların parçalanması bir kimyasal sindirimdir. Mideden salgılanan mide öz suyu, az önce görmüştük, mide öz suyu proteinleri parçalıyordu. Pankreastan salgılanan pankreas öz suyu ne yapıyordu? Karbonhidrat, yağ ve proteinleri ince bağırsakta parçalıyordu. O zaman demek ki tükürük sıvısı, mide öz suyu, pankreas öz suyu, bu üç suyun içerisinde bulunan enzimler kimyasal sindirimi, kimyasal sindirimi yapar. Sindirimi yapar. Değil mi? Devam edelim. Canlıların yapısındaki kimyasal olayların daha hızlı gerçekleşmesini sağlayan ve besinlerin sindirimini kolaylaştıran yapılara ne diyoruz biz? Enzim diyoruz değil mi? Enzim. Enzim denir. Kimyasal sindirim kim sayesinde oluyormuş? Tekrar söylüyorum, enzimler sayesinde gerçekleşir. Enzimler besin maddelerinin daha küçük parçalara ayrılmasını sağlar. Tükürük sıvısında, bakın tükürük sıvısında dedim az önce, tükürük sıvısında, mide öz suyunda dedim ve pankreas öz suyunda neydi? Enzimler bulunuyordu. Şimdi de sindirime yardımcı organlara bakalım. Kimdi sindirime yardımcı organlar? İki taneydi değil mi? Bunlar pankreas ve karaciğerdi. Karaciğer ve pankreas ürettikleri salgıları birer kanalla nereye döker? İnce bağırsağa döker çocuklar. İnce bağırsağa dökerek ve besinlerin e, sindirimini yapar. Karaciğer e, ne salgılıyor öncelikle? E, söyleyelim. Karaciğer safra adı verilen bir sıvı salgılar. Bakın e, normalde safra kesesi dediğimiz bir organımız da var. Sakın yanlış e, öğrenmeyin çocuklar. Safra sıvı, safra kesesi safra salgılamaz. Aslında karaciğer safra salgılar ve safra kesesinde bu safra sıvısı depolanır. O zaman diyelim karaciğer safra sıvısı salgılar. Bu salgı bir kanalla ince bağırsağa gönderilir. Safra sıvısı yağların fiziksel sindirimini gerçekleştirir. O zaman güzel öğrencilerim unutmuyoruz. Safra sıvısı, safra ne yapıyor? Yağların, yağların fiziksel sindirimini yapıyor değil mi? Fiziksel sindirimini yapar. Yağların fiziksel sindirimini yapar. Kim yapıyor? Safra. Safrayı üreten kimdir peki? Safrayı üreten karaciğerdir değil mi? Karaciğer. Bakın görselde de bir karaciğerin e, işte görselini koydum. Günlük hayatta görmüşsünüzdür. Belki Kurban Bayramı'nda ya da tavuklarının günü görmüşsünüzdür. İşte eve getir, e, getirip yemek yaptığınız ciğeri görmüşsünüz. İşte karaciğerden bir örnek. Karaciğerimiz de hemen midemizin sol tarafında bulunan bir organımızdır. Sindirime yardımcı organımızdır. Bu arada karaciğerin birden fazla e, görevi vardır. Yani e, çok e, hayati bir e, öneme sahip organımızdır. Olmazsa olmazımızdır. Pankreas ikinci yardımcı organımız. Pankreas öz suyu adı verilen bir sıvı salgılıyor. Pankreas da neymiş? Pankreas öz suyu verilen, adı verilen bir sıvı salgılıyor. Pankreas öz suyu bir kanalla ince bağırsağa gönderiliyor. Bak bu da ince bağırsağa dökülüyor değil mi? Demek ki iki sıvı da nereye dökülüyormuş? Pankreas öz suyu da safra da nereye dökülüyormuş? İnce bağırsağa. Bu sıvı, e, bu sıvının içerisinde bulunan enzimler ne yapıyor? Bu sıvının içerisinde bulunan enzimler karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Bakın burada da pankreasın görselini verdim. Pankreas böyle sarımtırak bir e, organdır. Bakın karaciğerin hemen altında, burada da mide var. E, midenin altında ve karaciğerin altında bulunan bir organımızdır. Küçüktür. Demek ki neymiş? Pankreas da pankreas öz suyu sayesinde ne yapıyormuş? Pankreas öz suyu, pankreas öz suyu salgılıyormuş ve bu pankreas öz suyu ince bağırsağa dökülüyor. İnce bağırsağa dökülüyor. İnce bağırsakta kimin e, kimyasal sindirimini yapıyor? Hem karbonhidratların, hem proteinlerin, hem de yağların kimyasal sindirimini yapıyor değil mi? Kimyasal sindirimini yapar. Evet, hem de kimya, karbonhidratların kimyasal sindirimini yapar. Şimdi çocuklar, e, biliyorsunuz ki bizim besin e, içeriklerimiz var. Besinlerimiz e, içerisinde neler bulunur? Karbonhidrat, protein, yağ. Yani bu üç besini biz e, nere, bunların e, kimyasal sindirimi hangi organlarda başlar, hangi organlarda sona erer ve bunların kimyasal sindirimini sağlayan salgılar nelerdir ve emilimin gerçekleştiği organ hangileridir? Bunlara bakalım. Bunu bir tablo şeklinde yaptım.
Şimdi karbonhidratların kimyasal sindirimi ilk nerede başlıyordu? Hatırlarsanız tükürük sıvısıyla birlikte ağızda başlıyordu değil mi? Yani karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlıyordu. Dikkatinizi çekmek isterim ki hem karbonhidrat hem protein hem yağın kimyasal sindirimi sona erdiği, sona erdiği organ her zaman ince bağırsaktır. Bakın üçünün de kimyasal sindiriminin sona erdiği organ ince bağırsak. O zaman biz hangisini bileceğiz öğretmenim? Biz e, başladığı organı bilsek daha önemli. Çünkü diğerleri ince bağırsak diye kodladık. Üçü de ince bağırsak. O zaman şöyle diyelim. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar. Proteinlerinki midede başlar. Yağlarınki de ince bağırsakta başlar. Bakın bu da sırayla aşağı doğru inmiş. Ağız, mide, ince bağırsak. Karbonhidrat, protein, yağ. Devam ediyorum. Karbonhidratların e, kimyasal sindirimi sağlayan tükürük sıvısıyla pankreas öz suyudur değil mi? Tükürük sıvısında ağızda, ince bağırsak, pankreas öz suyu. Proteinlerinki mide öz suyu. Hani mide öz suyu sayesinde midede proteinlerin kimyasal sindirimi başlıyordu ve ince bağırsak pankreas öz suyunda bitiyordu. Yağların kimyasal sindirimi pankreas öz suyuyla olur. Peki emilimlerinin gerçekleştiği organ üçü de hem karbonhidrat hem protein hem yağ ince bağırsakta ne olur? Emilimi gerçekleşir. Neydi? Karbonhidrat, e, pardon. E, kalın bağırsakta sadece vitamin, mineral ve suyun bir de B ve K vitaminin emilimi gerçekleşiyordu. Onun dışındaki diğer besin içeriklerinin hepsi emilimi ince bağırsakta gerçekleşir. Bu arada e, şunu da söyleyelim. Evet, vitaminler, mineraller, su nedir? Bunlar e, sindirime uğramadan kana karışırlardı. Neden? Çünkü küçük maddelerde bunların parçalanmasına ihtiyaç yoktu. Ve bunlar nerede emiliyordu? Kalın bağırsakta emiliyordu. Herhangi bir sıvı salgılanmasına gerek yok. Bunların kimyasal sindirimi e, için. Değil mi? Sindirilmeden, çünkü sindirime uğramadan ne yapıyordu? Kana karışabiliyordu hızlıca. Diyelim ve the end diyelim çocuklar. Burada bitti dersimiz. Ee, sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, cevaplarım e, güzel öğrencilerim. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Dersimiz burada sona ermiştir. Bir dahaki sistemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.